Şimdi kodlama kısmına giriş yapalım. Bugün biraz böyle acele olacak. Daha sonra biz bunları daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bugün sadece hani robotik nedir, elektronik devre elemanları nedir onun üstüne çalışalım. Ha, bu arada size göstermeyi unuttum. Şurada kondansatörü söyleyeyim, ondan sonra yazılıma geçelim. Arkadaşlar bu da kondansatör. Bu devre elemanın amacı ufak miktarda elektrik depolamak. Ufak miktarda elektrik depoluyor. Peki biz bunu ne için kullanıyoruz? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi bunu aklınızda yani internette baktığınız zaman işte ufak miktarda enerji depolar diyor ama bunun mantığını anlatan bir şey yok. Bu genelde arkadaşlar bizim sinyalleri izlememiz ve filtre devrelerini daha iyi yapabilmemiz için, yani şu az önce bizim görmüş olduğumuz AC-DC muhabbetinde kullanmış olduğumuz elemanlardan birisidir kondansatör. Belli miktarda elektrik depolayıp bize o sinyali incelememiz için avantaj sağlıyor. Bunu şu şekilde benzetebilirsiniz. İki adet koşucu düşünün. Koşu yarışına girmişler ve eş zamanlı bir şekilde ilerliyorlar. Hangisinin birinci olduğunu anlamak için ne yapmak lazım? VAR'a bakmak lazım. VAR'da ne yapılıyor? Yavaşlatılıyor değil mi? Görüntüler. O görüntüler yavaşlatıldıktan sonra belli bir zaman kazanılıyor. O zaman içinde de biz ne yapıyoruz? Hangisinin daha önde olduğunu inceliyoruz. Bununla da bize zaman kazandırıp sinyalleri işlememize yardımcı oluyor. Kondansatörün asıl görevi elektronik devrelerde budur. Bunun haricinde ben size birkaç tane daha devre elemanı göstermek istiyorum. Bunu zaten göstermiştim. RGB, RGB LED. Bu normal LED'imiz. LED yok. Direnci gösterdim. Transistörü gösterdim. Arkadaşlar bu buzzer. Buzzer ne işe yarıyor? Bunun içinde ufak bir tel vardır. Üstünden elektrik akımı geçtiği zaman ses çıkartır. Bu yangın düğmelerine basıldığı zamanki ses de aynı olabilir. Yani farklı ses tonları da mevcut tabii ki. Dediğim gibi devrede bir ses çıkarılması istenildiği zaman buzzer kullanılır.
Bunun haricinde bazı sensörlerimiz var. Bu Bluetooth modülü olarak geçiyor. Bluetooth bağlantısını yapmak için bunu kullanmaktayız biz elektronik devrelerde. Mesafe sensörü. Mesafe sensörü de arkadaşlar ses dalgalarını yayınlayarak, yayarak, şöyle diyelim, kameraya doğru yapayım. Burada bir ses sinyali olduğunu düşünün. HCSR04 engel algılayıcı, mesafe algılayıcı olarak geçiyor. Ses dalgasını yolladığı zaman bir yere çarptığında onun o sinyalin geri dönmesiyle arasındaki zamanı hesaplayıp bize mesafeyi ölçmeye yarayan sensördür. Sensörler bildiğiniz üzere arkadaşlar, elektrik insan vücudunda nasıl duyu organlarımız varsa elektriğin de duyu organları sensörlerdir. Bunu elektronik devrelerde göze benzetebilirsiniz. Zaten üreten kişiler de bir çift göze benzetmişler. Bunun haricinde başka neler yapılabilir sensörlerle? Şurada bir gaz sensörümüz var. İşte örnek veriyorum, bir odanın içinde sürekli sigara içen insanlar varsa çevrenizde, hani bunda ufak şakalar yapabilirsiniz. Sürekli duman çıkıyorsa orada bir lamba yakıp ne oluyor ya falan diyebilirsiniz. Ben yapmıştım zaman böyle bir şey. Burada bir röle var. Röle belli bir şeyi tetik yapmak amacıyla kullanılan devre elemanıdır. Burada bir şeyi çalıştırmak istiyorsam ki 220 volta kadar destekler. Üstünde zaten katalog değerleri yazıyor. Oradan bakıp işte misal vermek gerekirse burada 10 ampere kadar desteklediği, 250 volta kadar desteklediği vesaire yazıyor. Çeşitli amaçlarda tetikleme mekanizmaları, bir işin oluşmasını, bir kapının açılmasını istiyorsanız işte şu gerilimden sonra açılsın diyorsanız röleyi kullanabilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz röle manyetik röle olarak geçiyor. DHT11, bu da sıcaklık ve nem sensör olarak geçer. Hem sıcaklığı hem de nemi ölçmemiz için kullanmış olduğumuz devre elemanıdır. Tabii ki bunlar hani şu an benim gösterdiklerim kadar sınırlı değil. Bunların belki binlerce kalitede, binlerce farklı detaylandırılmış sensörleri mevcut. Ben sadece şu an elimde olanlardan birkaçını göstermek istedim. Şimdi biraz yazılıma geçiş yapalım. Yazılımda arkadaşlar En temel komutlardan birisi if, diğeri while, diğeri de for'dur. If şart komutudur arkadaşlar. Bizim yazılımda bir şey olsun, şu olursa şu olsun. İşte karanlık olunca led yansın, sıcak olunca motor çalışsın ve soğutsun tarzında şeylere, hani bu tarz komutları vermemizi sağlayan koddur. Kod yapıları şu şekilde. Burada if yazdıktan sonra normal parantez açıyoruz. Normal parantezin içine şu denklik demektir. Yani eşit olmak anlamına geliyor. Şartımızı yazıp daha sonra parantez açarız. Burada doğru durumda çalışması istenilen kodlar nelerse şu çalışsın, şu led yansın, şu ses çıksın tarzında kodları bunun hemen altında şu parantez ile şu parantez içine yazarız. Else komutu da alternatif komutudur. Yani bu olmadı. Diyelim ki ben işte buraya a eşit 5, yani a 5'e eşit olsun dedim ama a 4. O zaman ne yapacağım? İşte olmadığı zaman ne yapmalıyım? Onu da else komutunun hemen parantezine yazıyoruz. Burada tekrardan diyelim ki eşit olmadı. İşte şu led yansın dedik. A küçük eşit küçük 5 ise bu olsun dedik ama A büyük 5 oldu. Yani 6 olduğunu varsayalım. O zaman da tekrar bir else if komutu. Şuradaki komutu yazarız. Sonra şuradaki gibi parantez açarız. O zaman ne olmasını istiyorsak onu anlatırız. Burada denk ise, yani eşit ise büyüktür, küçüktür tarzında komutları kullanarak koşullarımızı oluşturmaktayız. Burada ikinci bir yapı var. A 1'e eşitse bu çalışsın. İşte burada bir digital write deyip işte A 1'e eşit, 2'ye eşit değer 2'dir diyebilirsiniz. Vesaire. Şuradaki şeyler tamamen size kalmış. For döngüsü. For döngüsü arkadaşlar, misal verelim. Şuradan şuraya kadar bir iş olsun. İşte 1'den 10'a kadar say. 5'ten 100'e kadar say. Bu tarz şeyleri göstermek için, yapmak için for döngüsünü kullanırız. Yazdığımız kodların belli bir süre tekrar etmesini isteyebiliriz. Bunun için döngüler kullanmalıyız demiştim. Burada for'un kullanım şekli şu şekilde. For'da bir başlangıç değeri başlatırız. Yani sıfırdan mı başlasın, 5'ten mi başlasın, 100'den mi başlasın? İlk önce bunu yazıyoruz. Arasına bir tane noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra E'ye bir sınır Bir sınır koyuyoruz. Bu sınırda ne olsun? İşte i tamam 5'ten başlasın ama 10'dan da küçük olsun. 9'a kadar maksimum diyoruz. Sonra i'yi kaç artacağını gösteriyoruz. Burada i artı artı bir kere artmasını söyler. Yani biz burada 0'dan 9'a kadar saymasını istemişiz. Şunu şöyle de yapabiliriz. İ artı 2 dersek ikişer ikişer artıyor vesaire, bu şekilde kodlarımızı belirliyoruz. While döngüsü. While döngüsü de for gibi. Bir mesaj geldi. Evet, geri olmasını istiyorsak hemen şuraya i eksi eksi diyoruz. Bu sefer geriye doğru sayıyoruz. Burada başlangıç koşulunu o zaman 9 yaparız. İ büyük 1 yaparız. Bu şekilde de yapabilirsin. Burada da işte 9'dan geriye göre geri geri sayar. İşte kaça kadar? Maksimum ekranda 2'yi görürüz. Buranın bir fazlası. While döngüsü de for gibi aynı şekilde bir sayaç mantığıyla yapmamız istenilen şeyin döngüsünü kullanmak amaçlı oluşturulmuş olan bir kod. Burada da bir while'ın nasıl kullanılacağına dair görsel koydum. B'yi ben burada 20 demiştim. Daha sonra while'da ben B'nin ondan büyük olmasını istemişim. B'den büyük olduğu zaman döngü devam. Yani B11, B12, B13, özür diliyorum. 20'den geriye doğru gidiyor. B-1 dediğim için. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11'e kadar gider. 11'den sonra 10'a gelir mi? Gelmez. Neden? Çünkü buraya şart koymuşum. B ondan büyük olmak zorunda.